dokuzuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı Sayfa doksan dört Cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan dört A. Aşağıdaki cümleleri kutucuklarda verilen kavramlardan uygun olanıyla tamamlayınız. bir. Orta Çağ başlarında İran'da Sasaniler Devleti hüküm sürüyordu. İkinci aynı iş kolunda faaliyet gösteren dükkanların sıralandığı sokaklara arasta denirdi. Üçüncü günümüz Avrupa devletlerinin hukuku Roma hukukuna dayanmaktadır. Dördüncü İngiliz Kralı John bin iki yüz on beş yılında Magna Carta'yı ilan etmiştir. Beşinci Orta Çağ'ın ilk dönemlerinde Germen kavimlerinin kralları halk tarafından seçilirdi. Altıncı Orta Çağ'da kare biçimli savaş dizilimiyle tanınan İsviçre piyadelerine falanks denirdi. Yedinci İskandinavya'da yaşayan Vikingler gemicilikte usta bir Orta Çağ topluluğuydu. Sekizinci Aden panayırına getirilen mallar için tüccarlardan onda bir oranında öşür vergisi alınırdı. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. bir. Kapanlar ticaret yolları üzerinde etrafı savunma duvarlarıyla çevrili konaklama yerleridir. Yanlış. İkinci Kürk yolu Hindistan'dan başlayıp Kızıldeniz üzerinden Avrupa'ya uzanan bir deniz yoludur. Yanlış. Üçüncü Justinianus kanunlarında suçluyu ıslah etmeye yönelik cezalara yer verilmiştir. Doğru. A dördüncü Moğol ordularında savaş sırasında haberleşme siyah ve beyaz bayraklar kullanılarak yapılırdı. Doğru. beşinci Feodalitenin görüldüğü Avrupa ülkelerinde toplumun en alt sınıfındakilere paryalar denirdi. Yanlış. altıncı Doğu Roma İmparatorluğu kavimler göçünden sonra ortaya çıkan bir ortaçağ devletidir. Doğru. yedinci Hindistan'da görülen kast sisteminde toprak mülkiyeti hakkı yalnızca Brahmanlara tanınmıştır. Yanlış. sekizinci Kervan yolları üzerindeki ribatlar güvenlik amacıyla inşa edilmiş karakol binalarıdır. Doğru. dokuzuncu Cengiz Yasası'nda Türk töresinden alınmış hükümlere de yer verilmiştir. Doğru. C. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. bir. Orta Çağ'da Avrupa ordularında paralı askerlere yer verilmesi hangi ihtiyaçtan kaynaklanmıştır? Cevap: Orta Çağ'ın ilerleyen dönemlerinde krallar, senyörleri ordu besleme yükümlülüğünden muaf tutarak onlardan asker yerine para almaya başladılar.
Topladıkları paralarla da iyi yetişmiş askerlerden oluşan ordular kurdular. Avrupa'da güçlü ordulara duyulan ihtiyaç devletin dışında bağımsız şekilde hareket eden profesyonel askeri sözleşmecileri ve komisyoncuları ortaya çıkardı. Bunlar devletten aldıkları ücret karşılığında asker topluyor ve onları donatarak savaşa sürüyorlardı. Bu şekilde temin edilen askerler tecrübeli, eğitimli ve uzman savaşçılar olup feodal düzenden gelen askerlere göre daha becerikliydi. İkinci, Emeviler soy dayanışmasına önem vermişlerdir, diyen bir tarihçi bu sözünü Emevilerin hangi davranışlarıyla destekleyebilir? Cevap, Muaviye iktidarı ele geçirdiği zaman bu problemli bölgenin yönetimini köklü ilişkiler içinde bulundukları ve çeşitli ortak özelliklere sahip oldukları Sakif kabilesi mensuplarına verdi. Bundan maksatı Irak'ta halkı taşkınlık ve problem çıkarmaktan uzak tutabilecek ve devletin otoritesini tesis edebilecek kimselere sahip olmaktı. Sakifliler gerek toplum açısından gerekse kültürel seviyeleri açısından bu işlere fevkalade uygundu. Böylece Emeviler, Sakiflileri tıpkı geçmiş dönemlerde ticaret, siyaset ve alanlarda kendilerine ortaklar yaptıkları gibi devlet idaresinde de kendilerine yardımcılar olarak seçtiler. Üçüncü Orta Çağ Avrupa devletlerinin meşruiyetlerini dine dayandırmalarının nedenleri neler olabilir? Cevap, çünkü krallar ve imparatorlar ülkeyi Tanrı'nın emir ve yasaklarına uygun şekilde yönettikleri sürece meşruiyet kazanıyorlardı. Orta Çağ'da Asya ve Avrupa devletleri meşruiyetlerinin kaynağını genellikle dine dayandırmışlardı. Bu anlayışa göre iktidarı ele geçiren yöneticiler devletin tanrısal bir kurum olduğunu, onun isteğiyle kurulduğunu, kendilerinin ise Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileri olduğunu söylüyorlardı. Dördüncü Orta Çağ Avrupa'sında feodalite hangi şartların sonucunda ortaya çıkmıştır? Cevap, feodal sistem, toprak sahipliği üzerine dayalı bir yönetim biçimi, bir toplum yapısı ve de bir ekonomik rejimdir. Bu sistem, emeğin ve emek ürünlerinin meta olarak kabul görmediği doğal ekonomi temeline dayalı bir üretim tarzıydı. Asıl üretim aracı toprak olup köylüler, bu toprağı kendi tasarruflarında bulundurmaktaydılar. Serfler ise yarı özgür köylüler olup senyöre siyasi ve hukuki açıdan bağımlıydılar. Manorlar ise senyör işletmeleri olup tüm bunlar, feodal sistemin çekirdeğini oluşturmaktadırlar. beşinci Roma'da yaşanan Patrici-Pleb mücadelesinin hukuk alanındaki sonuçları neler olmuştur? Cevap, Plebler ve Patriciler arasındaki mücadelede Patrici sürekli ödün vermek zorunda kalmıştır. Pleblerin en güçlü silahı savaşlara katılmamak olmuştur. Savaş zamanlarında Roma'nın dışındaki bir tepeye çekilip aralarından yöneticiler seçiyor ve sıkıntıları giderilmeden işbirliğine yanaşmıyorlardı.
Ve yüzyılın sonunda bazı siyasi ve dini kurumlar daha sonraki yüzyıllarda büyük oranda değiştirilip ayrıntılandırılacak olsa da işte bu şekilde oturmaya yavaş yavaş oturmaya başlamıştı. Roma'nın bu dönemdeki siyasi hakimiyeti de Latium'un kuzey bölgesiyle sınırlıydı. Sonraki yüzyıllarda bu hakimiyet yavaş yavaş adanın tamamına yayılacaktır. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Matbaacılık Ders Kitabı Sayfa doksan dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.